Evet abi, nereye gidiyorsun? Kaçıyorsun kaçıyorsun, yakalayamadım seni.
Ya arazi böyle büyük olunca 35 dönüm bir arazi. Köyün içinden başlıyor. Bir dönüm kadarı içinde müstakil ev var, dam var, hayvan damları var. Efendim, evin devamında tarlaya kadar, ilerlere kadar uzanıyor. Büyük bir yer, böyle engebeli bir yer. Yani böyle keşfedilmeyi bekliyor. Güzel, güzel bir manzara var.
Evet.
35 dönüm Gönen Şaroluk mahallesinde güzel bir yer. Dediğim gibi köyün içinden başlıyor. İmarlı kısmı var ve devamında devam ediyor. Yani güzel bir çiftlik. Hayallerinizdeki çiftlik burası olabilir. Yani hayvan bakacaksınız, eviniz olacak. Evler eski evler ama oturuyor. Mal sahibi evin içinde oturuyor. Damı var, hayvanları var. Orayı da göstereceğiz. Ve devamında büyük bir arazi. Aşağı kadar şu koruluğu, oraların aşağısına kadar bir 5-6 dönüm daha yer var. Orası biraz meyilli ama düzgün olan, yani 30 dönümlük yer kullanılabilir. Bu şekilde engebelli yürünebiliyor. Bakın böyle üç sınır, karşıdaki direkler böyle. Ev de ileride. Şimdi oraya da gideceğiz. Böyle yerimiz bu koruluk. Burası bir dere. Burası sınır oluyor. Böyle yukarıya doğru devam ediyor. Üst sınırda yukarıdaki bakın kazıklar bu şekilde. Evet, burası satılacak değerli dostlar. Tam böyle abi müşterilerimiz diyor elektrik sorunumuz, su sorunumuz olmasın. Köyün içerisinde eviniz, isterseniz evi yıkıp yeni güzel bir ev yapabilirsiniz. Damlar var, damları da eski yine kullanılıyor. Yani hayallerinizdeki çiftliği buraya kurabilirsiniz. Güzel bahçe alanları yapmış, domates, biber ekmiş. Şimdi oraları da gösterelim. Biz arazimizin son kısımlarına geldik. Son kısımlarını sizlere gösterdik. O koruluğun olduğu yerde de biraz meyillik var. Orayı gösteremeyeceğiz çünkü orası biraz bayır. Evet, güzel. Doğanın içerisinde 35 dönüm güzel bir tarla ve içinde müstakil ev ve damı olan bir arazi burası. Evet, şu dağları falan gösterdim değil mi?
Evet abi.
Şu koruluk bize ait, tarlamıza ait. Oradan biraz daha gidiyor aşağıya. Güzel bir doğa, orman. Bakın ormana dayalı. Güzel bir, çok güzel bir havası var. Rakım olarak yüksek 600'lü 700'lü rakımlarda güzel havadar bir köy, dağ köyü burası. Gönen'e yaklaşık 30 kilometre mesafede bir yer. Evet. Bakın yerimiz karşı sınıra kadar gidiyor. Şu hayvan tezeklerinin olduğu yerde buraya dahil. Bakın buradan %20, %30 bir meyil aşağı dere. Az önce direğin o tarafa doğru gitmiştik. Burada böyle bir tümseklik var. O kısmı çektik. Bakın buradan manzara. Evet, yerimiz bu şekilde büyük bir arazi. Burası böyle şimdi sınırımızda kazıkların olduğu yer. Şimdi evin olduğu, ahırın olduğu, bahçelerin olduğu yere doğru, yani köyün içine doğru ilerliyoruz.
Kavağın dibinde kaynak var. Su kaynağı varmış. Oraya sondaj vurulup su çıkarılabilir, kuyu yapılabilir. Az önce geldiğimiz yer ilerisi böyle bakın. Arazimizin bu kısımlar yine buraya ait. Üst kısma kadar. Evet. Burada
Zaten amcanın mesela bak onun orada kuyu var. Kuyuda
kuyu nerede var?
hemen bak şimdi aynı hizada aşağı yukarı.
Ha.
Amca.
Burada hayvanlar senin mi? Maşallah diyelim ya. <laughs> Maşallah. Evet, güzelmiş hayvanları.
Hayvanları da satarız.
Hayvanları da satarız.
Yer satıldı mı ne yapayım? Hayvanları da sattık.
Güzel, sen bundan kurbanda sattın mı hiç?
Hepsi. Kurbanlık yapmayız biz.
Ha, süt mü?
Sağlam bir şey.
Ne oluyor bunlar böyle kendiliğinden mi vefat ediyorlar?
Yok.
Sütten.
Kestiriyoruz ya. Ne?
Ha?
Kestiriyoruz.
Kestiriyorsun değil mi?
Abi tele dikkat et.
Tamam, biliyorum.
Tamam onu iyi.
Evet, ev kısım, ev olan, dam olan kısmımız da orası. Bakın burası hala arsamızın içerisi buralar. Oralar bahçe kısımları. Domates, biber falan, mısır ekilmiş kısım. Böyle köyün içi bu taraf. Evet, şimdi devam ediyoruz. Burada
Bahçede satılık ama mal satılık değil ha. Sebzeler satılık değil.
evet.
<laughs> Geri bizim.
Sebzeler önce toplanacak sonra.
Tamam.
Çünkü burada bir emek var. Eğer burayı alırsanız bekleyeceksiniz birkaç ay.
He.
Sebzeleri toplayacağız.
Öyle canım Allah Allah.
Değil mi?
Tabii.
Bunlar tarladan daha değerli.
Tabii. Emek var, emek.
Çünkü alın teri var yani.
Toplamadan bir yere gitmek yok.
Evet, toplamadan bir yere gitmek yok.
Müsaade ederseler, müsaade etmezseler ne yapacak?
Domatesler, biberler bayağı neşeli görünüyor. Bunlara gübre veriyor musunuz?
Yok, hayvan gübresi var, başka bir şey yok.
Ekerken koyuyor.
Organik.
Hayvan gübresi. Tamam, tam doğal işte.
He, organik. Organik, organik.
Ekerken koyuyor sadece.
İnşallah olduğuna da gene da değil.
Orası ne? Şurası.
Orası da amcalarımızın.
Orası amca, bak o kabaktan ötesi bizim değil.
Ha, orası ne? Ha, o kavağa kadar sınır.
Heh. Belli bak, B sınır, B o eski ev dahil.
Tamam. Burası o eski ev ayrı diyorsun.
Orası da bizim.
Burası sizin, şunlar ayrı.
He. Onlar ayrı.
Tamam. Burası dam. Kaç tane bu hayvan alıyor burası?
Ha, tam değil bunlar. Bunlar tamam.
Samanlık. Bu da.
O 20 tane hayvan aldım.
Kaç?
20 tane.
20 tane. Evet, bakın bahçe.
Bunları ben yaptım. Bunları ne olacak şimdi? Bunları nasıl paylaşacağız bunları şimdi?
Bunları sen biraz daha fazla alacaksın.
Nasıl alacağız bunları?
Bunları sen yaptın.
Bunların hepsini ben yaptım.
Bunları sen yaptın. Bunlara diyeceğiz ki bunlar bu kadar para. Atıyorum 500 liraya mal olur diyelim. 300 liraya.
1 milyona mal edebiliriz şimdi bunu.
Anlaş. Yeni yapsan pahalı.
Sıfırdan. Yapamaz.
Eski ama bu. İkinci el fiyatından hesaplayacağız. <laughs>
99 depreminden sonra yaptık. Plan proje var bunda.
Kullan.
Evladı yok, bunda var proje. Gel buraya.
Plan proje var diyorsun.
Gel buraya. Elektriği bile projesi var burada.
Oo.
Ya. Geç. Senin gücün yeter bunlara.
Benim
Bak bunlar el gücüne kalktı buraya.
Abi.
8 metre bunlar. Hepsi meşe bunlar.
Oo, sende bayağı hayvan varmış ya.
Ya hayvanlara sattım ben.
Satıyor.
Mecbur satacağım yerine. Burası satır ne yapacaksın?
Tamam. Belki bu şekilde adam alır hepsini, hayvanları. Olur mu?
Hayvanlar nasıl?
Evet, burayı almak isteyen, hayvancılık yapmak isteyenler hazır içinde buzağları falan var.
Orası buzağlık. Daha orada bir yer daha yer var.
Bir sürü hayvan var. Hayvanları da alabilirsiniz değil mi? Beni kurtarın bu işten ha.
Ya kurtuldu bile kurtulacak.
Değil mi? Başka türlü kurtuluş yok. Tuvalet var.
Burası da buzağlık bak.
Dışarıda.
Burada buzağlı.
Buzağlık içeride buzağı vardı bari.
Buzağı.
Geç.
Orayı da göster.
Takır tıkır da vardı.
Aha, bak. Küçük buzağı.
Bu vardır orada. Daha önce de var ya.
Ala buzağı.
Onları göster bana sana.
Ay ay gel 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 gel. Sen ne kadar tatlısın bak gel. Gel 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 gel. Gel gel. <laughs> Maşallah. Evet, evlere de bir bakalım.
Bak burası dededen.
Burası dededen kalma kardeşim.
Tamam o gitmiş.
O evde oturmuyor herhalde. Burada mı oturuyor?
Ben burada oturuyorum. Orası annemin de.
Bakalım müsait.
Bak geç geç geç. Müsait. Sen karıyla bizden başka kimse yok.
Sen rehberlik et. Çocuklar nerede?
Kız evli, çocuk genelde.
Bir çocuk var, biri kız, biri oğlan. Çocuğu da evlendirdi bu tamam.
Evet.
Evimiz bu kadar.
Tipik bir köy evi. Böyle bir holü var. Burada tuvalet.
Yok banyo banyo.
Banyo mu?
Banyo.
Tuvalet dışarıda mı?
Tuvalet dışarıda bizde.
Ha. Burası bir oda, yatak odası. Bakın çatı kısmı da ahşap. Akması falan yok. Zaten burada yatıp kalkıyorlar. Burada bir oda var. Evet. Ne olacak? Köy evi olacağı bu kadar yani. Öyle evde çok düzen, çünkü bahçede çalışıyorlar yani. O kadar çok güzel olmaz.
Mutfak burası zaten.
Burada mutfak. Bakın. Eski tip mutfak işte. Hey gibi böyle evleri görünce böyle eskilere gidiyor kafa.
Heh. Daha bunlar ben hep kendim yaptım sonra bunlar dökük yıkık.
Sen yapmışsın, evet.
Bir yukarıda bakalım.
Yani bir 60-70 metre bir ev ya. Tamam.
80 metre çok olsa. 7'ye 8 bir var. 8'e 9 bir. Çok da bir şey. Geç. Yukarıda çık.
Nerede bak?
Bakacağız. Bakayım ben evlendim şimdi bir göz odaya girdim. Bir göz oda.
Şimdikiler beğenmez ama. Şimdikiler neler istiyor neler.
Vallahi buralarda malzeme vardır. Geç bakalım.
Ha.
Geç geç geç.
Malzeme.
Ya patatesleri falan çıkarmışlar işte bunlara koymuşlar.
Ha. Burada ya burada da oturuluyor. Bu ev daha düzgün yani şey
Oturuluyor burada ya.
Bak benim yıkılmış ya.
olarak daha temiz.
Ama burada kullanılmıyor.
Değil mi?
İnsanlar çocuklar geldi mi?
Misafirler gelince değil mi?
Ama benim yüklük yıkılmış adam.
Ne yıkılmış?
Yüklük yıkılmış.
Ne yıkılsın boş ver. Boş versin.
Çek şöyle artık
Yüklü saklı değil eski kapısı boş ver.
Ya, yatakları vereceğiz mi? Uuu, patatesler var burada bayağı.
Evet, onları yeni çıkarttı.
Patatesi bulduk.
Patatesleri de satarız.
Ya bari hediye olarak ver onları da ya.
<laughs> Hediye yok.
Hediye yok.
Emek var onlarda, karın emeği var, benim emeğim olsa hiç önemli değil.
Tamam, kilo hesabı anlaşırız.
Şunu kaldırayım ben düşmüş ya.
Güzel.
İklimler çileme çare bulmuyor. Mevsimler halimi sormuyor Ayşen. Sakiler derdime derman olmuyor. Şarkılar yaramı sarmıyor Ayşen. İlkbahar yaz derken hazanım soldu. Murada ermeden miadım doldu. Kalp gözüm ellere bakar kör oldu. Senden başkasını görmüyor Ayşen. Hasretin tüketti bütün varımı. Seraba döndürdü hülyalarımı. Ne kadar süslesen rüyalarımı, sabahlar hayra yormuyor Ayşen. Ağlarsan matemin yağar geceme, gülersen mehtabın doğar geceme. Lale devri geldi gönül bahçeme, senden gayrı çiçek girmiyor Ayşen. Kapattın gönlümün sevinç yönünü, ümidim görmüyor sensiz önünü. Takvimler bilmiyor dönüş gününü, saatler vuslatı vurmuyor Ayşen. Gençliğim su gibi aktı gitti de, ömrümü ellere sebil etti de, bana bir damlanı vermiyor Ayşen. Ardından çilemem çağlamam diye, yas tutup karalar bağlamam diye, kaç kez ant içtiler ağlamam diye, gözlerim sözünde durmuyor Ayşen. Ey alev yanaklım, volkan dudaklım, ne bir hilafım var, ne gizlim, ne de saklım. Her şeye erdi de zavallı aklım, seni unutmaya ermiyor Ayşen. Dostlarım namına Ferhat dese de, ruhum aşk elinden imdat dese de, kör şeytan resmini yırt at dese de, ellerim bir türlü varmıyor Ayşem.